Merhaba. Yaklaşık 3 yıldır herhalde size çok fazla dizi önerdim. Artık böyle yeni çıkan dizilerden inanılmaz derecede tutkuyla sevdiğim, bağlandığım diziler çok az sayıda çıkıyor. O yüzden ben biraz daha farklı dizi içerikleri yapma kararı aldım gibi bir şey. <laughs> Hani böyle dizi öner, dizi öner nereye kadar, biraz da önerdiğim ve umuyorum ki izlediğiniz diziler hakkında konuşalım. Şimdi bugün benim diziler hakkında en fazla eğlendiğim ve en keyif aldığım şeyler üzerine konuşacağız. Easter egg'ler. Easter egg nedir? Bir dizinin içerisine gizlenmiş olan sürpriz detaylar diye özetleyebilirim. Easter egg zaten Paskalya yumurtası demek. Göndermeler, easter egg'ler, fark etmediğiniz küçük detaylar gibi böyle bir genelleme yapabiliriz bu video için. Çok uzatmadan dizilerimize geçelim. Bu arada bahsedeceğim şeyler spoiler içerebilir. Onun uyarısını yapayım. Supernatural'a başlayalım. Bu noktadan sonra Supernatural diyeceğim. Çünkü Türkçe konuşurken aşırı doğru İngilizce telaffuz yapmak hiç olmuyor Türkçe içinde bence. O yüzden Supernatural. <laughs> Supernatural'da Dean ve Sam'in babası vardı hatırlarsınız. John Winchester. 12. sezonda şöyle bir sahne var. Masanın üzerinde bir tane beyzbol sopası görüyoruz. Ona böyle teller sarılmış. Dean de diyor ki babam bu şeyi çok severdi.
Dad loved this thing.
Bu The Walking Dead'e bir referans. John Winchester'ı oynayan Jeffrey Dean Morgan aynı zamanda The Walking Dead'in en önemli kötülerinden birini canlandırıyor. Ve o karakterin Lucille adını taktığı, yani isim takacak kadar sevdiği bir silahı var ve tahmin edersiniz ki o silah da Supernatural'da Dean'in bahsettiği silah. Böyle iki dizi arası göndermelere bayılıyorum. Bunu iki diziyi izlemeyen birisi asla fark etmez. Ha, seviyormuş babası, okey der ama o karakteri aynı kişinin oynadığını bilen birisi <gasps> olur ve <laughs> çok iyi, müthiş. Bir sonraki dizimiz Once Upon a Time. Once Upon a Time'ın yaratıcılarıyla Lost'un yaratıcıları aynı kişiler. O yüzden Once Upon a Time'da sürekli Lost göndermeleri görüyoruz. 4, 8, 15, 16, 23, 42 hala ezberimde. Bu sayıların Lost için önemini eğer Lost izlediyseniz biliyorsunuzdur. Once Upon a Time özellikle ilk sezonlarında ne zaman bir sayı görsek 4, 8, 15, 16, 23, 42 ile alakalı bir şey olurdu. Saati görürdük, 8.15 yazardı mesela. Ya da bir evin kapısında yazardı, işte evin numarası o numaralardanmış. Apollo çikolataları vardı hatırlarsınız Lost'ta. Once Upon a Time'da işte Henry'nin en sevdiği çikolata Apollo çikolatasıydı falan. Böyle aynı yaratıcıdan çıkan diziler eski dizilerine gönderme yapmayı seviyorlar ve ben de çok <laughs> seviyorum. That 70s Show. That 70s Show'da da çok fazla detay var. Benim en sevdiklerimden bahsedeceğim. İlk olarak 5, 6, 7 ve 8. sezonların bölüm isimleri o dönemin ünlü rock gruplarının şarkılarından oluşuyor. 5. sezonun bölüm isimleri Led Zeppelin şarkılarından, 6. sezonunki The Who, 7 Rolling Stones ve 8 de Queen'in şarkılarından oluşuyor. Hatta dizinin adı başta The Kids Are Alright gibi bir şey olacakmış. Bu da The Who şarkısı aslında ama çeşitli legal sebepler yüzünden bu ismi veremiyorlar diziye. Zaten dizinin isim bulma aşamaları çok uzun ve sancılı olmuş ve saçma bir şekilde That 70s Show olmuş.
Onu da belki başka bir videoda anlatırım. <laughs> Bir kere bir diziden konuşmaya başlayınca her şeyi de anlatasım geliyor. O yüzden videolar çok uzun oluyor. Neyse. Bir de benim en sevdiğim detaylardan birisi de şu. Bunu biliyor olabilirsiniz. Fez karakteri var biliyorsunuz. Fez karakterinin ne memleketi biliniyor ne gerçek adı biliniyor. Böyle ırksız bir yabancı yaratmışlar dizide. Çünkü aksanından da nereli olduğu çıkmıyor. Hiçbir şekilde nereli olduğu hakkında en ufak bir fikriniz olmuyor. Bu güzel bence bayağı. Fez'in ismini arkadaşları biliyor. Ama pronounce edemiyorlar. Yani nasıl söyleyeceklerini bilmiyorlar. Dilleri dönmüyor. O yüzden Fez'e Fez ismini takıyorlar. Fez'in açılımı ise Foreign Exchange Student. Yani yabancı değişim öğrencisi. Bir bölümde Fez'in neredeyse ismini öğrenecektik ama sonra üzerine başka bir şey oluyor ve ağzını kıpırdatmasına rağmen onu duyamıyoruz falan. Ha bu arada o sahnede <laughs> yine bir şey aklıma geldi. Orada hani ağzı oynuyor aslında, ismini söylüyor ama biz duyamıyoruz ya. O sahnede bütün karakterlerin ismini sayıyor.
Well, my name is.
Çok iyi detay. That 70s Show'la ilgili çok fazla şey var ama hepsini tüketmek istemiyorum. Bu videodan bir tane daha yapmak istiyorum çünkü. Rick and Morty'yi muhtemelen biliyorsunuzdur ama Rick and Morty'nin yaratıcılarından biri olan Dan Harmon'ın aynı zamanda Community'nin yaratıcısı olduğunu belki bilmiyor olabilirsiniz. Rick and Morty'nin bir bölümünde hatırlarsanız eğer Rick Unity'nin gezegenine gidiyor. Orada şöyle bir sahne var. Rick bir dizi izliyor televizyonda. Diziyi yönetme şansını veriyor Unity ona. Şöyle olsun böyle olsun diye direktif veriyor Rick.
Okay. Now make them cry, but happy cry. Now make them all make fun of the blonde one. Now make them all do it on the table. Can't believe you created a whole show for me. Now cancel it. Okay, now put it back on. <laughs>
Şimdi iptal et, şimdi tekrar geri koy falan diyor dizi hakkında. Bu tamamen Community'nin sancılı ekran süreciyle alakalı bir gönderme. Çünkü sürekli iptal edilen ve kurtarılan ve iptal edilen bir dizi Community. Ve tam olarak bu replikten sonra televizyon ekranını görüyoruz ve ekranda bizim Community'deki karakterlerimizin uzaylı versiyonları bize bakıyor. Mükemmel. Böylelikle Dan Harmon diğer dizisine bir selam çakıyor. Rick and Morty'nin gönderme yaptığı tek dizi Community değil. Dan Harmon Gravity Falls çizgi filminin yaratıcısıyla da yakın arkadaş. O yüzden bu iki dizi arasında sürekli crossover dediğimiz geçişler ya da işte küçük göndermeler saklıyor dizinin içerisine. Örneğin Gravity Falls'un bir bölümünde Stan amcanın birkaç objesi bir portala uçuyor yanlışlıkla. Ve Rick and Morty'nin bir bölümünde birkaç portal açılıyor ve tamamen arka planda, dikkat etmezseniz asla görmezsiniz ya da bilmiyorsanız asla görmezsiniz. O portaldan aynı objeler çıkıyor. Müthiş, müthiş. Bir bölümde arkada iki tane Morty görüyoruz. Birinde Dipper'ın şapkası var, diğerinde Mabel'ın saç bandı var mesela.
Müthiş. Ama portal olayı daha iyi bence. Şimdi gelelim dünya üzerinde muhtemelen <laughs> hemen hemen herkesin izlemiş olduğu bir dizi olan Friends'e. Joey ile Chandler'ın apartmanında bir tane tahta asılı kapının yanında. Bu manyetik yazı yazılabilen tahtalardan. 90'larda eğer çocuk <laughs> olduysanız o tahtaları mutlaka biliyorsunuzdur. Böyle şeyini çekersin, silinir, sonra tekrar yazarsın falan. O tahtanın üzerinde her bölüm diziyle ilgili bir şeyler yazıyor. Mesela Chandler'ın Joey'nin sevgilisini öptüğü bölümde tahtada I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry yazıyor. Ya da Joey ile Chandler'ın mobilyaları çalınmıştı. Mobilyaları çalarken hırsızlar oraya not bırakıyor falan. Böyle şeyler var. Birkaç tanesini koyarım ama bayağı fazla var. Şimdi bahsedeceğim detayı muhtemelen biliyorsunuzdur ama bahsetmezsem olmaz. Friends çok gerçekçi bir dizi değil. Öncelikle Monica'nın oturduğu apartmanın milyon dolarlar etmesi gerekiyor mesela. Ya da işte New York'un göbeğinde her zaman gittiğiniz kafede oturduğunuz o muhteşem alanın her seferinde boş olması pek gerçekçi değil. <laughs> Yazarlar herhalde bunun farkına varmış olacaklar ki şöyle bir detay eklemişler ya da set designer ya da artık bunu kim ekliyor bilmiyorum. Bizimkilerin oturduğu alanın sehpasının üzerinde küçük bir rezerve işareti var. Yani yerseniz artık. <laughs> Şimdi benim aşırı sevdiğim bir detaya geliyorum. Bunu gördüğümde gerçekten zevkten dört köşe oldum. Bir bölümde Rachel ve Monica, Joey ve Chandler'la yarışıyorlar biliyorsunuz ki. Monica'nın apartmanında kim yaşayacak yarışı. Bu yarışmada Ross Chandler'a Monica'nın kaç tane havlu kategorisi olduğunu soruyor. İşte Chandler da saçma sapan şeyler saymaya başlıyor. Havalı misafir havluları falan gibi şeyler. Ama hepsini sayamıyor tabii ki. 11 tane vardı yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra kızlar apartmandan taşınırken bir sahnede arkada koliler görüyoruz işte, taşınıyorlar. Çok normal. Ama kolilerin üzerinde Monica'nın havlu kategorileri yazıyor ve diğer kategorilerin ne olduğunu o kolilerin üzerinden öğrenebiliyoruz. Çok güzel değil mi? Harika bence. Çok zekice bir şey. Bir sonraki dizimiz Fringe. Kült diziler deyince aklıma gelen ilk dizilerden birisi Fringe gerçekten. Müthiş bir bilim kurguydu bence. Fringe'de muhteşem bir detay var. Gerçekten büyük ruh hastalığı bu ama eğer Fringe'i izlediyseniz Observer'ları biliyorsunuzdur. Gelecekten gelen ve önemli anlarda orada bulunup onları izleyen kel, takım elbiseli, fötr şapkalı adamlar Observer'lar. Hatta en aşina olduğumuzun ismi de September. Peki Fringe'in 4 sezon boyunca her bölümünde bir Observer bulunduğunu biliyor muydunuz? Bununla ilgili bir video var. 4 sezon boyunca her bölümden Observer'ların göründüğü sahneleri birleştirmişler ve YouTube'a koymuşlar. Linkini bırakırım. Bazıları çok obvious. Zaten bazı bölümler Observer'larla ilgili oluyordu. Ama bazı bölümlerde hiç hiç alakasız arkada bir tane Observer geçiyor. Muhteşem bir şey bu ya. Siz manyak mısınız? Her bölüme Observer mı konulur? Yani yuh! <laughs> Adama ne kadar ödediklerini çok merak ediyorum. Her bölümde September olmuyor sanırım ama çoğunlukla September'ı görüyoruz. Her bölümde var adam. Arkada bir yerde bazen böyle görünüyor. Okey geçiyor diyorsun. Bazen çok arkada falan böyle.
İnanılmaz, inanılmaz. Müthiş. Şimdi iki dizi arasındaki göndermeden bahsedeceğim. Büyük ihtimalle iki diziyi de kimse izlemedi. <laughs> Ama benim en sevdiğim dizilerden birisi Firefly biliyorsunuz. Çokça bahsediyorum. Firefly'ın başrolü Nathan Fillion, Firefly'dan sonra Castle diye bir dizide rol almaya başladı. Başrol oldu orada. Ve dizi bayağı da uzun sürdü aslında. <laughs> Firefly'ın aksine. Nathan Fillion Firefly'ı bir türlü aşamadı ve bu çok hoşuma gidiyor. Bulunduğu her dizide ya da filmde neredeyse Firefly'ı bir gönderme yapma peşinde sürekli. Castle'da bir bölümde Halloween için giyiniyor karakter. Castle zaten ismi, soy ismi yani. Karakterimiz giyiniyor havalı bir şekilde, silah çeviriyor falan filan. Sonra çıkıyor kızının önüne. Nesin sen diyor kızı da. Space Cowboy diyor o da. Firefly eğer izlediyseniz dizinin uzayda geçen bir western dizisi olduğunu biliyorsunuzdur. Kız da diyor ki 5 sene önce falan yapmamış mıydım bunu, yani aş artık <laughs> diyor. Adam diyor ki seviyorum, yani seviyorum. Çok güzel bir sahne, muhteşem. Aynı zamanda alakasız bir dizi değil ama Nathan Fillion Percy Jackson'ın bir filminde küçücük bir rolde oynuyor. Hermes rolünde oynuyor. Çok az görünüyor. Orada bir sahne var ve yine Firefly'e bir gönderme var. Başka bir yapımdan bahsediliyor. Sonra Nathan Fillion diyor ki gelmiş geçmiş en iyi dizi. Tabii ki bu yüzden iptal edildi. <laughs> Firefly.
Hercules busts heads.
Best TV show ever, so of course, canceled.
Bir sonraki dizimiz The Good Place. The Good Place ile Parks and Recreation'ın aynı evrende geçtiğine dair bir takım delillerimiz var. Zaten iki dizinin yaratıcıları aynı ve böyle şeyleri yapmayı sevdiklerini artık biliyoruz. Jason karakterinin nasıl öldüğünü öğrendiğimiz bölümde bir kasa görüyoruz ve kasanın üzerinde Swanson Safe Company yazıyor. Bunu ben izlerken kendim fark ettim ve <gasps> oğlumu sonra hemen araştırmaya başladım. Bu kasa dizide iki kere görünüyor. Bir tanesi de Tahani'nin flashbacklerinde. Kanıtlarımız bunlarla sınırlı kalmıyor. Bu sefer Eleanor'un nasıl öldüğünü öğrendiğimiz flashback'e gittiğimizde Eleanor bir markette bir dergi açıyor. Derginin diğer sayfasında, yani son sayfasında hep reklamlar olur ya. Orada Denise Feinstein, yani Parks and Recreation evreninde var olan bir karakterin parfümünün reklamını görüyoruz. Yine çok benzer bir sahnede yine bir dergi kapağının arkasında bu sefer Jean-Ralphio'nun viski markasının reklamını görüyoruz. Aynı evrendeler. Aksini iddia edebilecek olan var mı? <laughs> Bir sonraki detayımız Buffy the Vampire Slayer dizisinden. Bu diziyi de çok az kişi izlemiştir diye tahmin ediyorum ama izlemediyseniz atlayın, gerçekten büyük spoilerlar var. <laughs> Buffy'yi çok sevmemin en önemli sebeplerinden birisi foreshadowing tekniğini çok iyi kullanmaları. Foreshadowing şu demek: daha sonra belki sezonlar sonra olacak bir olayı önceden ima etmek ya da ona atıfta bulunmak anlamına geliyor. Ama bol bol foreshadowing yapmak karakter gelişimi ya da işte olay örgüsü gelişimi anlamında da çok fazla gelmiyor aslında. Game of Thrones'un son sezonunun bu kadar başarısız olmasının sebeplerinden birisi de buydu. Bir karakter işte 5 sezon önce söylediği bir şey gerçekleştiriyorsa okey, bu foreshadowing'tir ama oraya nasıl geldiğini güzel bir şekilde göremiyorsak bu başarısız bir karakter gelişimidir. Neyse. <coughs> <clears throat> Faith karakterinin Buffy'nin bedenine girdiği bir bölüm var. Bu bölümde Faith bir uçak bileti alacak ve havaalanını arıyor. İşte uçak biletini almak için ona kredi kartı numarasını ve son kullanma tarihini soruyorlar kredi kartının. Faith de bir tarih veriyor. Bu tarih Buffy'nin 5. sezonun finalinde öldüğü tarih. Foreshadowing çok iyi hissettiriyor insanı çünkü plansız bir şey izlemediğinizi fark ediyorsunuz. Yani abi haftaya ne bölüm yazsak ya diye ilerlemediğini gösteriyor dizinin. Ve bu muhteşem bir şey bence. Bir de Buffy'nin çizgi romanında şöyle bir küçük minik bir detay var. Resmen bir karede Doctor Who'daki 10. Doktor ve Rose'u görüyoruz. Onu çizmişler. Minicik ama çok tatlı ve delirmiştim okurken. Şimdi son dizimiz. Easter egg'ler konusunda eline kimsenin su dökemeyeceği bir dizi Community. Özellikle ilk iki sezonda o kadar çok şey var ki yani sırf bunlardan ayrı bir video çıkar. Ama ben en sevdiğim iki tanesinden bahsedeceğim sadece. Beetlejuice filmini izlediniz mi bilmiyorum. Beter Böcek, Tim Burton'ın bir filmi 1980'lerden. Beetlejuice şöyle bir karakter, ismini 3 defa söylerseniz beliriyor. Community'de de ilki birinci sezonda, ikincisi ikinci sezonda ve üçüncüsü üçüncü sezonda olmak üzere diyaloglara yedirilmiş bir Beetlejuice kelimesi var. Yani karakterlerimiz 3 kere Beetlejuice diyor.
What's the blonde's name? Bitter Butter Beetlejuice?
Don't you usually wear the stripy turquoise Beetlejuice numbers?
There's nothing in your playlist but Spooky Party, the Beetlejuice soundtrack, and NPR podcast.
Ve Beetlejuice kelimesi üçüncü defa söylendiğinde arkadan Beetlejuice'ın geçtiğini görüyoruz. Mükemmel. Mükemmel. İkinci sezonun bir bölümünde Abed çok fazla ortalıkta yok. Yani ana hikayede yok. Ama arka planda çok şey yapıyor. Benim gibi ilk izleyişte fark etmemiş olabileceğiniz gibi Abed arka planda hamile bir kadınla tanışıyor. Daha sonra hamile kadın ve çocuğun babasıyla bir tartışmanın içerisine giriyor. Sonra da bir arabanın arkasında o hamile kadının çocuğunu doğurttuğunu görüyoruz. Bunların hepsi bir bölümün içerisinde arka planda gerçekleşiyor.
I barely saw you this week, Abed. What have you been up to?
Not much.
Ve sezonun ilerleyen bölümlerinde bir bebeğin doğurtulması gerekiyor. Abed diyor ki ben doğurtabilirim, daha önce yaptım. Ve diyorsun ki ne ara, yani ne alaka, ne zaman yaptım bunu? Ama orada ikinci sezonun ilk bölümlerinden birinde Abed bir bebek doğurtuyor. Hatta daha da manyakçasını söyleyeyim. Bu çifti ilk kez birinci sezonda görüyoruz. Hatırlarsanız okulda dağıtılan kondomların hatalı olmasıyla ilgili bir bölüm vardı. O bölümde Annie bir anons yapıyordu işte atın kondomları falan diye. Aynı çiftin arka planda kondomlarını attığını görüyoruz. Ve bundan 9-10 ay sonra da o bebek doğuyor. Zamanlaması bile tutuyor. Söyleyecek söz bulamıyorum. Hadi bu kadar yükselmişken bir şeyden daha bahsedeyim. Bir bölümde Annie kalemini kaybediyor hatırlarsınız. Biz eninde sonunda kalemi kimin çaldığını öğrendik ama aslında kalemin nasıl çalındığı dizinin ilk sahnelerinde mevcut. Annie's Boobs'un masadan uzanıp kalemi aldığı bir kare dizide bulunuyor ve biz bunu fark etmedik.
Ayakta alkışlıyorum. Oturuyorum ama şu an ayaktayım hislerimde. Bunlar hep gelip bana sevdiğim dizileri izlediğini söyleyen arkadaşlarıma anlattığım ufak detaylar. Ben inanılmaz seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider ve umarım eğlenmişsinizdir. Bunların hangilerine şaşırdınız? Hangileri kafayı yedirtti size? Ben mi çok fazla heyecanlanıyorum böyle şeylere? Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ben fırsat buldukça dizilerden konuşmaya devam edeceğim. Bu kanalın hiç sırt dönmeyeceği bir şey olacak. Buna emin <laughs> olabilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.